Bismillahirrahmanirrahim. Bugün e, zahmetsiz, kolay açılan bir e, böreklik yufka tarifi vereceğim. E, dört su bardağı kadar un kullanacağım. Unumu mutlaka eleyerek e, kullanmamız lazım. Hemen dört su bardağı unu ekleyeyim hızlıca.
Öğretmenle konuştuğum çocuk yerinde vardı gelmiş diye
dört su bardağı unumu eledim. Bir piske tuz atıyorum içine ve e, ilk başta
çocuk öğrenmenin biraz geri yaptı. Çocuk bir altına bile söylüyor. Ben bir altı. Ancak bir de
iki su bardağı un koyacağım.
ancak iki para
Bir buçuğunu koydum. Yarımını bunu e, biraz karıştırayım. Ölçülü koymamız lazım. E, iki, iki su bardağı gideceğini ümit ediyorum ama gene de dikkatli kullanacağız. Çünkü e, yumuşaktan biraz serte doğru. Yani kulak memesi yumuşaklığında değil, biraz daha sert bir hamur elde etmemiz lazım. Onun için
Ben
hemen hamurumu yoğurup size yumuşaklığını göstereceğim.
şeyde ben de ben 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 Mayıs'ta Mayıs'ta şeyde bin lira yolda makadan. Ben demiyorum. Ben böyle bundan oldu. Fakat sen niye veriyorsun onu anlamadım. Şeyden camide dilenirken ben size direkt şey, camide.
Kulak memesinden biraz daha sertçe bir hamur elde ediyorum ve iyice bunu iyice yoğuracağız. İyice özleyeceğiz. Sonra bir e, yarım saat, yirmi dakika, yarım saat dinlendireceğiz. Hamur kendini salacak. Biraz kulak memesinden sert yoğuruyoruz ki hamur dinlendiği zaman kendini salacak.
Evet. Şimdi bunu dinlendirelim. Tekrar geleceğim inşallah. Hamurum dinlendi. Artık hamurumu bezelere ayıracağım. Ceviz büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Bütün bezelerimin e, aşağı yukarı aynı olmasına özen gösterin. Çünkü üst üste koyup pişireceğiz. Hmm, Aynısı büyüklüğünde olursa bir sıkıntı yaşamayız. Bezelerimizi böyle yuvarlayalım. yirmi dokuz beze çıktı. Bunu bardak büyüklüğünde açıp açıp hepsini bardak büyüklüğünde açalım.
Bezelerimizi üst üste koyuyoruz. Önce yağ. Yağın her tarafına gelmesine dikkat ediyoruz yalnız. Sonra un. Yağ, un, yağ ve un. Altışarlı altışarlı desteler yapacağız.
On bir iki bin on bir iki bin on bir değil mi?
Böyle hepsini desteleyeceğiz.
Dokuz vermiş. İki çarpı bir.
İlk yaptığım desteden başlıyorum. İlk yaptığımızdan başlıyoruz ki çünkü e, hamur yağı görünce salacak. Saldığı için sıra bozulmasın.
Bak iki çarpı bir.
Hepsini tek seferde böyle açıyorum.
K beş çarpı iki bir. Bir tane.
Bu arada tavamın altını yaktım. Tavam da ısındı.
O zaman
Şimdi bunu tavaya alacağım.
Tamam tamam fark etmez. Yeter ki çözülsün. Yani fark etmez. Ne kadar veriyorsa o. Şey, iki çarpı bir dedik değil mi? Bu tarihi inşallah eski olur. Tamam. Tamam tamam. Tamam ben. Şey, biraz daha sonra şey, tarihine bakalım. Çok teşekkür ederim sana. O da çok teşekkür ederim. Otuz kilo olalım o zaman. İki çarpı bir.
Bir kat bir kat ayırıyoruz. İlk yaptığım iki kat birden almışım.
Tamam. iki bin yirmi tarihten onu yazdım. İki çarpı bir. Tamam. Boraksıyı biliyorsunuz burada.
Yalnız üst üste koymuyoruz hamur olmasın diye. Az Allah. Birazcık soğuverdi mi o zaman üst üste koyarız. Azıcık sıcaklığı gidesiye kadar.
Şey, eee, yarın alırız onları. Yarın alırız herhalde.
Çok sıcak.
Şeyde bir de ısrarla gelecek gelmişler herhalde.
Yufkalarımız hazır. Bundan isterseniz gözleme, isterseniz tava böreği, saç böreği, isterseniz
Yok, akşam tarihi var bu. Fiyatları ne kadar?
tepside börek, ne isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi ocağımın altını kıstım. Diğer bezemi açacağım.
Eczanelerin tarihi kaç? Fiyatları geçti mi?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Kolay gelsin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Daha şimdiden ayrılacağım diyor. Ama piştikten sonra ayrılacaksın. Sen şimdilik dur. Tamam mı? Tavamızın büyüklüğünü de açıp hemen tavamı alıyorum. Bakın.
Bakın incecik, isterseniz içine harç koyup şöyle katlayın. Tavada pişirin. Gözleme olsun. İsterseniz böyle üst üste koyun, arasına yumurta, e, yağ ve yoğurttan oluşan e, bir şey hazırlayıp, sos hazırlayıp arasına sürün ve börek yapın. İstediğiniz yapabilirsiniz. O kadar incelmiş ki biraz çatlamış. Birazcık hemen e, ilk sıcaklığı gittikten sonra yalnız üst üste koyun. Sadece ilk sıcaklığı gidesiye kadar e, üst üste koymayın. Daha sonra eğer üst üste koymazsanız kurur. İstediğiniz şekli veremezsiniz. Şunlar da ilk yaptıklarım. Bakın. Ne yapıştılar ne bir şey oldular. Hiçbir şey olmadılar. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere, görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.